Evet arkadaşlar, şu an basınç ve kaldırma kuvveti konusuyla birlikteyiz. Basınç nedir? Ee, günlük hayatta basınç nerelerde kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. Kaldırma kuvvetinin cisimlere üzerine etkisinden bahsederek arkadaşlar dersimize devam edeceğiz ve bunlar arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz. O zaman diyebiliriz basınç ve kaldırma kuvveti. Evet arkadaşlar, öncelikle basınçtan ifade ederek başlamak istiyorum. Basınç nedir? Basınç. Evet arkadaşlar, düşünelim. Ben şimdi ayakta duruyorum. Zemine bir basınç uyguluyorum. Bu basınç nelere bağlıdır? Bu basınç arkadaşlar benim ağırlığıma bağlıdır. Ayaklarımdaki e, giydiğim ayakkabıların kesit alanlarına bağlıdır. O zaman biz şöyle diyebiliriz. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir arkadaşlar. Basınç neymiş? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet olarak karşımıza geliyor. Tanım olarak bu böyle gösterilir. Basınç arkadaşlar P ile gösterilir. F bölü S. Bakın S neydi? Yüzey. Yüzey alan. F kuvvet. P de nedir? Basınç. O zaman arkadaşlar ben bunu nasıl ifade edebilirim? Bakın şunu kırmızıyla aldığım zaman katı basıncı olacak şekilde ifade edebilirim. Ya da arkadaşlar ben bunu nasıl yazabilirim? G dediğimiz ağırlık dediğimiz bir ifade var. Eğer P eşittir G bölü S dersem de aynı olur. G'nin birimi de çünkü kuvvetle aynı anlama gelmektedir. Yani G ile F nedir? Orantılı bir büyüklüktür. O yüzden G'yi ben açacak olursam M G bölü S olacak şekilde de yazabilirim. Basınç arkadaşlar birimi nedir? Pascal'dır. Pascal basıncın birimi olacak şekilde ifade edilir. Katı basıncını bu şekilde bulabiliriz. Küçük bir örnek vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şuraya hemen. Şimdi buraya ben S diyorum. Buraya da iki S diyorum. Buraya G diyorum. Buraya da dört G diyorum arkadaşlar. Şurasına birincisi, burasına ikincisi diyorum. O zaman basınçları kıyaslayacak olursak bakın birincisi için yazıyorum P bir basıncını. Şimdi bizim ağırlığımız ne kadar? G kadar. Onu yazıyorum. G, yüzeyimiz ne? S. İkincisine bakıyorum P iki. dört G bölü iki S olacak şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bu ikisini oranlayacak olursam bakın G bölü S'ler birbirini götürdü. O zaman oranımız ne kaldı? bir bölü iki kaldı. Gördüğünüz gibi katı basıncını ben bu şekilde oranlayarak çok rahat bir şekilde bulabilirim arkadaşlar. Bir de etki eden ne var? Ee, sıvı basıncı var arkadaşlar. Ondan da küçük bir şekilde ifade edelim. Sıvı basıncı.
Evet arkadaşlar, sıvılar da, durgun sıvılar da aynı şekilde bir basınç uygularlar. Sıvı basıncı kavramımız da bir kap olacak şekilde ifade edebiliriz. Bakın bir kap alalım. Şöyle yer düzeyine konulmuş. Şimdi bu kabın yüksekliği H olacak şekilde bir D yoğunluklu. Bakın D dediğimiz burada yoğunluğu ifade eder. Yoğunluk. H yükseklik. G yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi. O zaman arkadaşlar ben basınç kavramına bakacak olursam yine aynı şekilde basıncımız yine P ile sembolize ediliyor. P eşittir H çarpı D çarpı G olacak şekilde yazabilirim. H burada yükseklik olurken aynı zamanda bulunan noktanın sıvının en üst yüksekliğine olan derinliğini ifade eder arkadaşlar. H derinlik. Mesela hangi noktayı istiyorsa onun en üst yüksekliğine kadar olan dik uzaklığını, yani derinliğine bakacak olursak formülümüzde de H yüksekliğini o şekilde bulabiliriz. H, D, G ifade ile ifade edilir. Sıvı basıncı bu şekilde olacak şekilde karşımıza gelir arkadaşlar. Bir başka akışkanlarda basınç olarak da şöyle ayırabiliriz. Ee, gaz basıncı vardır. Arkadaşlar bunu önceki derslerimizde bahsettik. Gaz ağırlığından bağımsız bir şekilde basınç uygular. Moleküllerin yüzeylere çarpma hızıyla basınçlar nedir? Doğru orantılıdır arkadaşlar. O zaman bir maddeyi mesela bir kabın içine arkadaşlar belli moleküller olacak şekilde ben gaz ile doldurursam eğer bu gaz molekülleri arkadaşlar her bir yüzeye eşit miktarda aynı basıncı uygular. Yani en alt noktada da atıyorum P sıfır basıncı varken sağ tarafta P sıfır, sol tarafta P sıfır ve en üst noktada P sıfır. Yani kapalı kaplardaki gaz basıncı arkadaşlar her bir noktada eşittir. Sıcaklıkla nedir? Gaz basıncı doğru orantılıdır. O zaman diyorum ki sıcaklık ile doğru orantılıdır deriz. Evet arkadaşlar, o zaman maddelerimizde katı, sıvı, gaz olmak üzere üç şekilde basıncımız vardır. Bu basınçlar arkadaşlar bizim için önemli kavramlar olmak üzere her bir e, akışkanın, her bir maddenin basınç kavramları birbirinden nedir? Farklı olmaktadır arkadaşlar. Akışkanlarda e, basınç farklı farkı akış hızı ile akışkan basıncı arasındaki ilişkiyi göze alalım şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hortum düşünelim. Şimdi bakın. Burasını S bir kesit diyorum. Burasını S iki kesit diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan su fışkırdığını düşünelim arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da su girişi olduğunu düşünüyoruz. Bakın buradan su akışı var. Bu şekilde. Şimdi ben diyebilirim ki akışkanlarda arkadaşlar kesit alanın daraldığı yerde yan çeperleri etki eden basınç, yani şu tepelerdeki basınç P bir, bu noktaya etki eden basınç da P iki olsun. Ben diyorum ki arkadaşlar, kesit alan daraldığı yerde yan çeperleri etki eden basınç azalır. Dolayısıyla P iki basıncımız büyüktür P bir basıncından diyorum. Şimdi hızları kıyaslayacak olursam ben P iki noktasında etki eden e, yüzeydeki basınç, e, hıza ne diyorum? V A diyorum. Çıkış noktasındaki e, akış hızına da V B ile ifade ediyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızları kıyaslayacak olursak eğer benim kesit alanım daraldığı yerde ne yapıyordu? Hız artıyordu. O zaman diyorum ki V A büyüktür V B olacak şekilde yazıyoruz. Hatta şöyle diyebiliriz. Tam tersi olacak şekilde arkadaşlar. B noktasındaki hız A noktasındakinden daha fazladır. Çünkü neden? Kesit alanının daraldığı yerde arkadaşlar hız daha fazladır. O yüzden mesela bahçe sularken hortumların ucunu sıktığımız zaman ne yapıyor? Su fıskiyesi daha çok uzağa gidiyor. O zaman diyorum ki kesit alan daralırsa hız artar. O zaman kesit alanla hız ne yapıyor arkadaşlar? Ters orantılı olacak şekilde ifade edilir diyoruz. Akışkanlarda e, basınç kavramında yan çeperlerdeki olaylar bu şekilde verilmiştir. Aynı zamanda hızın arttığı yerde basınç ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor diyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım sevgili arkadaşlar. E, hızla ters orantılıdır diyoruz. Şimdi basıncın hal değişimine etkisine bakacak olursak arkadaşlar. Şurayı silelim. Evet. Basıncın hal değişimine etkisi.
Şimdi arkadaşlar basıncın hal değişimi etkisine bakacak olursam şöyle bir madde düşünelim, bir sıvı düşünelim. Donarken hacmi büyüyen bir maddede basıncın artması erime noktasını düşürür arkadaşlar. Donarken hacmi küçülen maddelerde ise basıncın artması erime noktasını yükseltir. O bakımdan arkadaşlar basınçla erime noktası arasında ters orantılı bir ilişki olabileceğini söyleyebiliriz. Ya da kayna, e, düdüklü bir tencere arkadaşlar ne yapıyoruz? Ağzını kapattığımız zaman basıncı arttırıyoruz. Basıncı arttırdığımız zaman ne yapıyoruz? Kaynama noktasını düşürüyoruz. Eğer basıncı azaltırsak arkadaşlar kaynama noktasını yükseltiriz. Bu gibi arkadaşlar basınçla kaynama noktasında e, bir ters orantı olabileceğini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor diyoruz. Şimdi e, basınçla ilgili kısımlar bunlardan ibaret olmakla üzere arkadaşlar. E, durgun akışkanların cisimlere uyguladığı belli bir kaldırma kuvveti var. Bunu bahsetmek istiyorum. Evet. Akışkanların uyguladığı kaldırma kuvveti. Akışkanların uyguladığı kaldırma kuvveti diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela elimizde bir kap var. Kabın içinde de bir cisim olsun sevgili arkadaşlar. Ne yapıyor? Yüzüyor. Bakın aslında bu cisimlerin hepsi nedir? Bu gösterdiğim, anlattığım şeylerin hepsi günlük hayatta olan nedir? Olaylardır. Biz ne yapıyoruz? Günlük hayatta olan olayları sizin karşınıza getirerek ders olarak anlatıyoruz. Şimdi bu cisim arkadaşlar bir tahta olduğunu düşünelim. Sizce ben bir suya e, tahta attığımda yüzüyor, demir bilye attığımda batıyor olmasının sebebini nasıl açıklayabiliriz? Tek sebebi nedir arkadaşlar? Öz kütle farkı. Şimdi bakın ben buraya D cisim diyorum. Buraya da D sıvı diyorum. Eğer sıvının öz kütlesi ya da yoğunluğu diyebiliriz. Sıvının yoğunluğu cismin yoğunluğundan büyük ise cisim şekilde gördüğü gibi yüzer arkadaşlar. Attığımız demir bilyenin batmasının tek sebebi de cismin yoğunluğunun sıvının yoğunluğundan daha fazla olmasıdır. Şimdi ben bu cisime uygulanan kaldırma kuvvetini yazacak olursam. Şimdi bakın bu cisim yüzüyor. Bu cismin neyi var? Belirli bir ağırlığı var. Bakın ağırlığını Geometrik şeklin tam ortası olacak şekilde aşağıya doğru gösterdim. Şimdi bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti de batan kısmın geometrik orta noktasıdır. Bakın. Şöyle. Yukarı doğru F K ile gösteriyoruz. F K'yı da yazalım arkadaşlar. F K dediğimiz olay nedir? Kaldırma kuvveti. Kuvveti. O zaman bu iki cismin, bu cisme etki eden iki kuvvetin de yönlerinin zıt ve büyüklüklerinin birbirine eşit olması lazım ki cisim ne yapsın? Su yüzeyinde dengede kalabilsin arkadaşlar. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına nedir burada? Eşittir. O zaman ben formüle dökecek olursam arkadaşlar şuraya devam etmek istiyorum. F kaldırma kuvveti eşittir. Ne diyoruz arkadaşlar? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Arkadaşlar bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti burada bulunabilir. V B dediğimiz batan cismin batan cisim hacmi. D sıvı ile gösterdiğimiz sıvının yoğunluğu. G dediğimizde yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi. O zaman diyorum ki arkadaşlar buradaki olay aynı zamanda cismin ağırlığına eşittir. Ağırlık da V cisim çarpı D cisim çarpı G dersem V cisim cismin hacmi, D cisim cismin yoğunluğu, cismin yoğunluğu, G dediğimizde ne oluyor? Yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi. O zaman ben şöyle diyebilirim arkadaşlar, bakın. F K ile G birbirine eşittir. O zaman ben diyorum ki eğer bir cisim yüzüyorsa uygulanan kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığına nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. O zaman durgun cisimlerin uyguladığı kaldırma kuvveti şu formüllerde arkadaşlar rahatlıkla çıkartabiliriz diyoruz arkadaşlar. Ee, bu kavramlar bizim için önem arz etmektedir ve sorularda arkadaşlar oldukça karşımıza geliyor. O zaman arkadaşlar şurada diyebiliriz ki bir cisim yüzüyorsa, e, yere temas etmeyecek şekilde suyun içinde kalıyorsa uygulanan kaldırma kuvveti nedir? Ağırlığına eşittir diyebiliriz. Öz kütle farkından dolayı bunlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, dersimizin konusu e, burada sonlanmış olmakla birlikte dinlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.